Şimdi arkadaşlar bugün size kısa sınavda sorumlu olduğumuz iki devirli cross metodunun konu anlatım kısmına başlayacağız. Şimdi sayfa 120 ders notlarından zaten görebiliyorsunuzdur. Şimdi bu yöntemi ilk önce bir tanımlarsak zaten okumuşsunuzdur büyük ihtimal. Bu yöntemde uygulanan işlem sonucunda daha önce konularda anlatılan maksimum açıklık ve mesnet momentlerini bulmak için yaptığımız yük kombinasyonlarına değişik yüklemelere gerek kalmıyor. Dolayısıyla maksimum açıklık ve mesnet momentlerini bir kere dağıtma sonucunda bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla 4-5 kere cross hesabı yapmak yerine bir kere bu işlemi yapmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bazı adımlar var. Bunlarla ilgili ilerleyen kısımlarda da bilgi vereceğim. Ama genel hatları olarak işlem adımları şu şekilde ifade ediliyor. Kolon ve kirişlerin atalet momentleri bulunur. Şimdi arkadaşlar kolon ve kirişlerin atalet momenti bulunur derken burada bir kısımdan bahsedeceğiz. Şimdi bu önemli bir kısım. Şimdi burada bir düğüm noktasından ben bahsettim. Kolonumuz var, üst kolonumuz, alt kolonumuz. Burada kirişimiz var, kirişimiz var. Buradaki önemli parametrelerden bir tanesi şu. Düşey yükler etkisinde, yani kirişe etki eden yükten dolayı oluşan momentten dolayı şu momente direnen kirişin yüksekliği şu kısım H olarak alınıyor. Kolonda da yine moment etkisinde, yani kirişte meydana gelen düşey yük etkisinde bu şekilde bir moment meydana gelebilir veya ters yönde bir moment gelebilir. Bu sefer kolonun eğilmeye direnen şu gördüğümüz kısımda da yükseklik olarak atalet momentinde bunu alacağız. Yani kirişin kendi yüksekliğini, kolonun da çerçeve yönündeki boyunu H olarak alacağız. Dolayısıyla bizim atalet momenti formülümüz neydi? Taban çarpı yüksekliğin kübü bölü 12. Dolayısıyla kiriş için kirişin taban genişliği, kirişte en az ne kullanıyorduk? 25. Yükseklik ne alıyorduk? H 60. İşte 60 veya 50, 25 B çarpı H'ın kübü bölü 12. Kolonda ise şuna bakacağız. Kirişlerle aynı doğrultuda, yani çerçeve yönündeki boyutu yükseklik alacağız. Dolayısıyla kolonumuzun çerçeve yönündeki yüksekliği H. Diğer kenar ne olacak? B. B H küp bölü 12 olarak bunu ne yapacağız? Bulacağız. Birinci adımda yapacağımız olay o. İkinci adımda kolon ve kirişlerin redörleri bulunur. Redör bulunurken cross metodunda ifade edilmişti. 4EI bölü L veya mesnetlenme durumuna göre 3EI bölü L'yi dikkate alıyorduk. Eğer bizim elemanımızın iki ucu ankastre mesnetli ise 4EI bölü L, E burada elastisite modülü, I atalet momenti, L'de elemanımızın ne? Yüksekliği kolonsa, kirişse açıklığı. Bir uç ankastre, diğer uç serbest veya kayıcıysa o zaman redörümüz R3EI bölü L şeklinde ne yapılıyor? Bulunuyor. Daha sonrasında düğüm noktalarının dağıtma katsayıları hesaplanır. Dağıtma katsayısındaki formülümüz şu. Çubuk redörü bölü toplam redör. Şimdi arkadaşlar burada yine bir düğüm noktasını gösterdim ben. Üst kolon, alt kolon, sol kiriş, sağ kiriş diyebiliriz. Dolayısıyla bu düğüm noktasını statik olarak gösterirsek üst kolonumuz, alt kolonumuz, kirişimiz, kirişimiz ve düğüm noktası. Burada gördüğümüz kaç tane çubuk saplanıyor düğüm noktasına? 4. Dolayısıyla burada 4 tane dağıtma katsayısı olması gerekiyor. Her bir çubuğun tek tek redörünü bulacağız.
Sonra toplam redörü bulacağız düğüm noktasındaki. Yani üst kolonun redörü, alt kolonun redörü, sol kirişin redörü, sağ kirişin redörü, bunlar toplam olacak. Çubuk redörünü neye böleceksiniz? Toplam redöre böleceksiniz. Dolayısıyla bizim burada 4 tane çubuğumuz varsa 4 tane dağıtma katsayımız olacak. Eğer düğüm noktasında 3 çubuk varsa 3 dağıtma katsayısı olacak. 2 çubuk saplanıyorsa düğüm noktasına o zaman 2 tane dağıtma katsayısı. Tek çubuk saplanıyorsa tek dağıtma katsayısı olacak. Dolayısıyla formülümüz redör, çubuk redörü bölü toplam redör. Bir düğüm noktasında çubuk sayısı kadar dağıtma katsayısı vardır. Az önce söylediğimiz. Bir düğüm noktasındaki dağıtma katsayılarının toplamı 1 eşittir. Yani bu düğüm noktasında 4 tane dağıtma katsayısı var. Çünkü 4 çubuğumuz var. Bu 4 çubuğun hesap ettiğimiz 4 dağıtma katsayısının toplamı 1 olmak zorunda. Sonraki adıma gelirsek, şuradan bakarsak her bir açıklıkta G ve P yükleri. G yükü artırılmış sabit yük, P yükü de artırılmış tasarım yükü. Yani 1.4G artı 1.6Q. Yani hareketli yükü ve sabit yükü biliyorsunuz yönetmelikte verilen katsayılarla çarpıp artırıyorduk. Bu G ve P yükleri için size daha önce gönderdiğim ders notlarında ankastrelik momentleri tablosu yardımıyla ankastrelik momentlerini ne yapacağız? Hesap edeceğiz arkadaşlar. Beşinci adımda momentler bir kez dağıtılır. Burada da ifade etmiştik. Momentleri bir kez ne yapacağız? Dağıtacağız. Birazdan nasıl bir işlem olduğunu anlatacağım. Şimdi adımları hızlı şekilde geçiyorum. 6 dağıtılan momentler MN ile toplam yük P için bulunan ankastrelik momentleri MP cebirsel olarak toplanır demiş. Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız olay şu. Şu kısımdan bir kaçıncı adımda kaldık biz? 6. adımda kaldık. 6. adımdan itibaren açıklamalara devam ediyoruz. Bu açıklamalar kısmında söylediğimiz atalet momentlerini bulduk. Kolonlu çerçeve yönündeki kenarını yükseklik olarak aldık. Bu H burada da yine çerçeve yönünde kiriş yönündeki kenarı yükseklik olarak aldık. Redörleri bulduk. 2 uç ankastre olan da 4 EI bölü L. Bir uç ankastre diğer 3 sabit olan da R3 EI bölü L. Kolonların redörlerinde de açıklık değil de neyi yüksekliği alacaktık. Bir düğüm noktasında kaç çubuk varsa o kadar dağıtma katsayımız vardı. Bunlar burada ne yapılmış? Gösterilmiş. Dikkat ediyorsanız. Şimdi sayfa 122'ye bakarsak bu anlattıklarımızı, yani geldiğimiz kaçıncı maddedeydik biz? 6. madde. 6. maddeye kadar olan kısmı ben anlatmak istiyorum tekrar. Şimdi size soruda verilmiş olan bir kirişimiz var. Sol kolon, orta kolon ve sağ kolon. İki tane kirişimiz var. Dikkat ediyorsunuz. Burada 3 tane çubuk var. Burada 4 tane çubuk var. Burada da 3 tane çubuk var. İlk önce ne yapacağız? Şu kolonların ve kirişlerin atalet momentlerini hesap edeceğiz. Kirişin tabanı B, yükseklik H'tı. Dolayısıyla kiriş BH küp bölü neydi? 12 idi. Kolonun şu çerçeve yönündeki kenarını ne alacağım? Yükseklik alacağım. Dolayısıyla BH küp bölü 12. Burada dar kenar yükseklik alacağım. Çünkü o kenar çerçeve yönünde işte BH küp bölü 12. Dolayısıyla bunun atalet momenti ile bunun atalet momenti, yani eğilmeye karşı direnci birbirinden ne olacak? Farklı olacak arkadaşlar.
Sonra üçüncü adımda ikinci adıma geçiyorduk. Redörleri bulacağız. Redörleri bulurken ne yapacağız? Şu kirişin atalet momentini kirişin açıklığına böleceğiz. Şu kolonun atalet momentini açıklığa böleceğiz. Bakın buradaki 4 katsayısını kullanıp kullanmamak çok önemli değil. Çünkü dağıtma katsayılarında redörleri birbirine böldüğünüz için bunun başındaki 4E I bölü L yazmanızla I bölü L yazmanız arasında çok bir fark yok. İstiyorsanız 4 ile çarpıp E'yi de yazabilirsiniz. Ama onlar birbirini ne yapacak? Götürecek zaten. Sonra 2 nolu kirişe geleceğiz. I kiriş bölü L2. Dolayısıyla burada ne yapacağız? Kirişin atalet momentini L2'ye böleceğiz. Sonra kolonumuza geleceğiz. Üst kolon, alt kolon var. Üst kolon, alt kolon var. Kolonun atalet momenti bölü kat yüksekliği. Kat yükseklikleri alt katla üst katla birbirine eşitse o zaman alt kolonla üst kolonun redörü kesitler değişmezse birbirine ne olur? Eşit olacaktır. Sonra dağıtma katsayısına geliyoruz. Bakın burada kaç tane çubuk var? Dikkat ediyorsunuz. Üst kolon, alt kolon, kiriş. Dolayısıyla bu düğüm noktasında 3 tane çubuk olduğu için düğüm noktasındaki dağıtma katsayısı 3 tane olacak. Dolayısıyla buradan bulduğumuz, az önceki ikinci adımda bulduğumuz redörümüz, alt kolonla üst kolonun redörü, bu da kirişimiz redörü. Ne yapacağız? Üst kolonun dağıtma katsayısı R kolon üst bölü toplam R. Buradan bir değer bulacağız 0 ile 1 arasında. Sonra alt kolonun az önce söylediğimiz gibi dağıtma katsayısı alt kolonun redörü bölü toplam R diyeceğiz. Sonra kirişimizin redörü dağıtma katsayısı kirişin redörü bölü toplam R diyeceğiz. Bu da 0 ile 1 arasında olacak. Dolayısıyla bu gördüğümüz 3 tane dağıtma katsayısını topladığımız zaman bu bize 1 verecek. Şu kısma kolonun dağıtma katsayısının üst kolon, şu kısma alt kolonun dağıtma katsayısı, buraya da kirişin dağıtma katsayısı. Ben ona DK1 demişim. Şu şablon standart. DK, MG, MP, MN, MT, MD, XM sonuç şeklinde. Şu DK dediğimiz dağıtma katsayıları. Üst kolon dağıtma katsayısı, alt kolon dağıtma katsayısı, kirişin dağıtma katsayısı. Sonra bunu her bir eleman için hesap edeceğiz. Üst kolonun dağıtma katsayısı, alt kolonun dağıtma katsayısı, kirişin dağıtma katsayısı, diğer kirişin dağıtma katsayısı. Sonra üst kolon dağıtma katsayısı, alt kolon dağıtma katsayısı, sonra kirişin dağıtma katsayısı. Bunları ne yapacağız? Bulacağız. Üçüncü adımımız bu. Sonra dördüncü adımda biz size verilen ankastrelik momentleri tablosu yardımıyla bir numaralı kirişin şu G ve P yani sabit, artırılmış sabit yük ve toplam yük için ankastrelik momentlerini bulacağız. Sabit yük için ayrı, toplam yük için ayrı. Sonra 2 numaralı kirişe geleceğiz. 2 numaralı kirişte de 2 numaralı kirişin G ve P yükü için yine sabit yük ve toplam yük için ankastrelik momentlerini bulacağız. Bunları yerine yazacağız. Bakın arkadaşlar, burada bulduğumuz değerleri MG kısmında yazacağız. Şu gördüğümüz kirişin bulduğumuz G ve P değerlerini MG'leri MG1, MG eksi MG1. Dikkat ederseniz ankastrelik momentleri tablosunda soldaki momentler artı, sağdaki momentler neydi? Eksiydi. Sonra P yükü için, toplam yük için bulduğumuz değer MP1'i buraya yazacağız. Eksi MP1'i buraya yazacağız. 2 numaralı kiriş için bulduğumuz MG2 eksi MG2, MP2 eksi MP2'yi buraya ne yapacağız? Yazacağız. Bakın standart olarak dağıtma katsayılarını buluyorsunuz. MP1 ve MG1 ve MP1 değerlerini sırayla yerine ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Buraya kadar herhangi bir hesap yapmıyoruz. Bakın buraya kadar herhangi bir hesap yok. Bu standart.